Herkese merhabalar. Kanada'da artık bahar kendini gösterdi ve hafta sonu ailece yapabileceğimiz bir gezi düzenledik sizin için. Şimdi hep beraber hayvanat bahçesine gideceğiz ve Kanada'da yolları çekeceğiz size. Etrafı çekeceğiz, bilgiler aktaracağız. Bizimle kalın. Şu anda bir mola verdik. Kanada'nın meşhur kahvecisi olan Tim Hortons'a girdik. Birer kahve aldık. Şöyle bir orta boy cappuccino 3 dolar 50 sent. Afiyet olsun.
Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales.
Evet, yaklaşık bir saat süren yolculuktan sonra Quebec eyaletinin en büyük hayvanat bahçesi olan Granby Zoo'ya geldik. Yaklaşık 168 dönüm bir araziyi kapsıyor. İçinde 200'e yakın hayvan bulunmaktadır. Ayrıca çocuklar için su parkı ve oyun alanları da vardır. İyi seyirler. Afrika hayvanları bu tarafta. Amerikan hayvanları da yine Güney Amerika bu tarafta. Asya hayvanları bu tarafta. Okyanus hayvanları ileride.
Orşun.
Bu tarafta. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Birisi tutar mı? Abi. Buraya değil. Gel.
Ayağa kalkmış.
Non, mais ils sont mignons.
Anne, baba, bir sürü var. Yerinde durmuyorlar.
Tout au long de leur vie. Alors, je vous présente tout d'abord les éléphants d'Afrique que nous avons ici même au zoo de Granby. Celui qui est juste là, donc à gauche devant les deux techniciennes en soins animaliers, eh bien, il se nomme Toutoumé. Et Toutoumé, c'est un beau mâle que nous avons depuis quelques années déjà. Toutoumé est né en 1999 et c'est le plus gros de nos trois éléphants. Montréal, là, le Jardin des Merveilles, qui lui a dû fermer ses portes il y a des années de cela.
Bak bak, ayağını temizliyorlar, gördün mü?
Donc nous, nous avons amené ce petit éléphant à bras ouverts parce qu'elle est mignonne comme tout. Et oui, dû au fait qu'elle est très âgée, elle a des problèmes au niveau de ses os, donc elle est fragile. Alors c'est pour ça qu'elle ne sera pas avec les deux autres éléphants.
Ay, non, c'est le rhino. Ay, il peut défoncer la barrière en direct. On dirait qu'il veut défoncer la barrière.
Şu an filleri gördük. Şimdi gidiyoruz. Bayağı bir kalabalık.
Gergedan da o galiba.
Yo, gergedan değil.
O neydi peki?
O başka bir şey.
Ha.
Fillerin alanı bayağı büyük zaten, büyük hayvan olduğu için. Burada bölüm bölüm ayırmışlar işte Afrika hayvanları, okyanus hayvanları, Asya hayvanları diye büyük bölüm bölüm ayırmışlar. Bayağı büyük bir alan.
Baba, hayvan var, hayvan.
Gez gez bitmez gerçekten de. İyi seyirler.
Hayvan.
Afrika hayvanları. Aa. Ya çok tatlı.
Orada da aslan var.
Onlar da yatıyor.
Onların evi de orada.
Bak zürafaya bak. <laughs> Maymun mu o?
Daddy knows the perfect bench.
Oh my god.
Oh mon Dieu, ça c'est le père. Ça c'est le père. Ça c'est le
<laughs>
Oha, harekete bak.
Oh. Oh.
Gözüne çok bakma anne, tükürür.
Burada hayvanat bahçelerinde her yerde olduğu gibi tanıtımları var. Hangi bölümlerde hayvanların olduğunu belirtiyor. Burada da Afrika bölgesinin kara maymunu var diyor. Şu an kendisi içeride, dışarı çıkmadı. Kendi bölümü de böyle.
Anne bak, I love it.
Evet.
Gördün?
Hı hı, çok tatlı.
Görmedim ki sen de. Bak. Bak. I love it. Bak. Ve burada da bir tane var, iki tane.
Kurbağa.
Anne tek onu sanma, bir tane daha var. Kuyruk.
Yaparsın, ipten tutun.
Donc ici, les poissons vont être capables littéralement, là, presque simultanément, donc bouger ensemble et essayer de manger. Des fois, on se demande pourquoi est-ce que certains animaux vivent en grand groupe. Et puis plus, là, c'est un peu plate, là, mais plus le groupe est grand, et on vous demande d'enlever le flash parce que des fois, on y pense pas, là, mais les poissons ont tendance à ne pas avoir de paupières là. Joueurs. Donc ici, nos deux bébés, là, bon, qui ont 4 et 5 ans, donc.